Din sadece ubudiyet, ibadet kapsamına indirgenirse İslami anlam dünyamızda eksiklikler olur. Kıl beşi kurtar başı anlayışıyla kişinin cennete gideceği anlayışı yanlıştır, eksiktir. Namaz mutlaka olacak kişinin hayatında. İman, ubudiyet, salih amel mutlaka olması lazım. Bu üçlü birbirinden koparılmaması lazım. Adaletten zerre kadar taviz vermemek, işi ehline vermek, torpil yapmamak, rüşvet vermemek, rüşvet almamak, faizden, büyük günahlardan uzak durmak, Allah'ın ölçüsünü anlayıp en güzel şekilde hayata dokunmak, güzellikleri çevremize yaymak budur kurtuluşun yolu. Ama sadece ubudiyet kapsamında kıl beşi kurtar başı, ruhbanlık tarzı, mistik bir anlayışla bir kenara çekip tesbih çekmek, namaz kılmak bu İslam'ın özünü anlamamaktır. İslam'ın ruhunu anlamamaktır. İslam'ın mesajını anlamamaktır. Bu çok büyük eksik kalır. İslam'ın mesaj bütünlüğünde hepsini birlikte korumaktır. İbadetler kulda davranış oluşturması lazım. Ahlak oluşturması lazım. Adalet oluşturması lazım. Eşitlik oluşturması lazım. Düşen elinden tutup kaldırmak, insan olmak, ahlaklı olmak. Allah Resulü ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bütün ibadetlerin sonuçta kişiye ulaştıracağı son nokta, son dereke güzel ahlaktır. Güzel ahlakı korumak, güzel ahlaklı davranmak. Bütün ibadetlerin keyfiyetinde bu sonuca ulaşmak vardır. Bunu sağlamak gerekir. Allah Resulü bunu göstermiştir. Bunu emretmiştir. Bunu örnek olarak göstermiştir. Ufuk olarak bunu göstermiştir. Bunu somutlaştırmıştır. Ama insanlar sadece kıl beşi kurtar başı, çek tespihi, sarık sakal tarzı işi ritüele indirgemeleri çok eksiktir. İşin bütünlüğünü anlamamız ve yakalayıp onu somutlaştırmak gerekir. Yani anlam dünyamız gerçekten birileri tarafından sağından solundan çekilirse, parçacı yaklaşılırsa bizim için yanlış sonuçlara gitmeye neden olur. O Allah ki gökleri ve yeri ve ikisinin arasındakileri 6 günde yarattı. Sonra arşa istiva etti ve sizin ondan başka veliniz ve şefaatçiniz yoktur. Hala öğüt almaz mısınız? 32'ye 4 açık açık şefaatin tek sahibi Allah'tır. Mutlak güç ve kudret sahibi, mutlak otorite sadece O'dur. Hesap görülecek o ahiret gününde yargılayan mutlak tek hakim O'dur. O kişinin iman, ubudiyet, salih amel kapsamındaki temiz kalması, ayakta kalması, ahlaklı olması, İslam'ın boyasıyla ayakta kalanları Allah kurtaracağını belirtiyor. Allah bunun ölçüsünü, prensibini belirtmiştir.
Bizi sadece kurtuluşa götürecek, bizim üzerimizde şefaat edecek sadece Allah'tır. Başka biri değildir. Sizin ondan başka veliniz, yani bizim üzerimizde koruyucumuz, bizi kollayan, bizi destekleyen, bizi bağışlayan sadece Allah'tır. Yani bize veliler diye velilerin koruması, kollaması, cehenneme gidecekken kayırıp naz, niyaz ederek Allah'a onun kurtuluşuna vesile olacak tarzı söylemler kesinlikle kişilerin zanları ve uydurmalarıdır. Kişinin koruyucusu kişiyi sadece bağışlayacak ve kişi üzerinde şefaat edecek tek yetki, tek merci Allah'tır. Ondan başka hiç kimse yoktur. 32'ye 4 dikkat edilmesi gereken çok hassas bir ayet. Tekrar okuyorum. O Allah ki gökleri ve yeri ve ikisinin arasındakileri 6 günde yarattı. 6 evrede yaratmıştır. Gün diye belirtiliyor. 6 aşamada, 6 evrede Allah oluşturmuştur. Yani kainata baktığımızda 13 milyar milyar yıllık bir süreç sonrasında Allah oluşturmuş. Dünyaya baktığımızda 4 milyardan fazla bir zaman sürecinde dünyamız oluşmuştur. Sonra arşa istiva etti. Bütün yarattığı her şey üzerinde mutlak egemen olan, güç ve kudret sahibi olandır o. Sizin ondan başka veliniz ve şefaatçiniz yoktur. Hala öğüt almaz mısınız? Evet, açık açık tek şefaatçimiz Allah'tır. O kimsenin kimseye yardım etmeyeceği, gücünün yetmeyeceği bir gündür. İzin günü karar vermek tümüyle Allah'a aittir. Evet, ahirette mutlak güç ve kudret sadece Allah'a aittir. Hiç kimsenin bir başkasının yerine bir şey ödeyemeyeceği, hiç kimseden fidye kabul edilmeyeceği ve hiç kimseye şefaatin fayda vermeyeceği ve hiç kimseye yardım edilmeyeceği günden sakının. Açık açık belli. Allah yolu göstermiş. Şefaat konusu sadece Allah'a aittir. Ayrıcalıklı konumda hiç kimse yoktur. Ne velidir, ne evliyadır, ne gavstır, ne resuldür ya da melektir. Hiç kimseye bir şefaat yetkisi verilmemektedir. Ey iman edenler! İçinde hiçbir alışverişin, hiçbir dostluğun ve hiçbir şefaatin olmadığı gün gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden infak edin. Gerçeği yalanlayan nankörler, zalimlerin ta kendileridir. Allah namaz ayetinin geçtiği her yerde zekatı da belirtmekte. Namazdan daha çok infak, zekat, sadaka, hayır hasenat yapılmasını, hasenatın çok yaygınlaştırılmasını, kişinin hayatında arttırmasını Allah dönüp dönüp belirtmekte, kuluna yol göstermektedir. İnfağa baktığımızda karşılıksız yardım etmek, bir beklenti içerisinde olmadan, ihtiyacı olanlara kişinin kendi malından, kendi rızkından, helal rızkından vermesidir.
Bir diğer ayete baktığımızda artık bugün kişi hiçbir haksızlık görmeyecek, sadece yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Herkes yaptıklarının karşılığı kendi iman, ubudiyet ve salih amelinin karşılığını görecektir. İman ve salih amel kulun kurtuluşu için yeterli olacaktır. Allah bunu belirtiyor birçok ayette. Belirtmekte. Hiç kimsenin başkası adına bir şey ödemeyeceği, hiç kimseden şefaatin kabul edilmeyeceği, hiç kimseden bir fidyenin alınmayacağı ve hiç kimseye yardım edilmeyeceği günden korunup sakının. 2'ye 48. Biraz önce aynı doğrultuda yine ayet geçmişti. O ayete de bakalım. Kaça kaçta geçmişti? 2'ye 123'te de aynı doğrultuda ayet geçiyor. Bu doğrultuda şefaatle alakalı birçok ayet bulunmakta. Bunlar hepsini bir araya getirdiğimizde şefaat konusuyla alakalı anlam dünyamız netlik kazanır. Gerçekten de Resul'ün insanlara doğru yolu gösterdiği ve bu dinin nasıl yaşanacağı konusunda örnek olduğu için bu yönüyle büyük bir rahmettir. Kur'an'ın somutlaşmasıdır. Kur'an nasıl yaşanır? Kur'an nasıl bizim için hayata örnek olur? Bunun somutlaşması, ete kemiğe bürünmesi Allah'ın istediği doğrultuda Allah Resulü güzel ahlakın somutlaşmasını Kur'an üzerinden inşa olarak somutlaştırarak bize göstermiştir. Resulün rahmet olması bundan dolayıdır. Yoksa günahkara torpil yapması değildir. Allah Resulü'nün rahmetliği Kur'an'ın bize somutlaşması, bize örnek olmasıdır. Allah Resulü'nün gerçek sünneti Kur'an'dır. Kur'an ile inşa olmuş, Kur'an'ı canlandırmıştır. Kur'an'ı en güzel ahlak olarak bizlere sergilemiş ve göstermesi gerçek sünnettir. Ama insanlar farklı tarafa çekmişler, farklı şekilde anlamlandırmışlar. Sadece Allah Resulüne ait olarak, yani ona izafe ettikleri sözlere sünnet demişlerdir. Ama böyle değildir. İşin gerçeği öyle değildir. Allah Resulü Kur'an'a aykırı söz söylemez. Allah Resulü'nün amacı, derdi, tasası sadece Allah'ın ölçüsüdür, Kur'an'dır. Bu Kur'an'ın anlaşılması için çabalamış, gecesini gündüze katmış, savaşmıştır, mücadele etmiştir, en güzel örnekliği sergilemiştir. Bunun anlaşılması için onu anlatmıştır, en güzel şekilde davranışa dökmüştür. Anlaşılması için hadisleri de sözleri de vardır. Kur'an'a ters düşmeyen, paralel olan sözleri de bulunmaktadır. En güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bu Allah'ın ölçüsüne aykırı bir durum değil. Allah'ın ölçüsünde hedef olarak gösterilen noktaya işaret etmektedir. Güzel ahlakı tamamlamak. Kur'an'ın ölçüsündeki var olan ayetler bütünlüğü kulda güzel ahlakı gerçekleştirmek, güzel davranışları oluşturmak, hayata en güzel şekilde salihat doğrultusunda dokunmak, yaralara merhem olmak, güzel ahlaklı olmak gerçek ölçü budur.
Yoksa inzivaya çekip bir kenarda kıl beşi kurtar başı, çek tesbihi, mistik bir anlayış doğrultusundaki yaşayış Kur'an'ın ölçüsünde bulunmamaktadır. Kur'an'ın ölçüsünde Allah Resulü de bunu teşvik etmiyor. Bu doğrultuda böyle yaşamaya soyunan, bu doğrultuda gayret edenlere de bunun yanlış olduğunu belirtiyor. Kendisinin en güzel örnek olduğunu, kendisinin böyle yapmadığını belirtiyor. Allah'ın ölçüsünde de böyle bir şey bulunmamaktadır. O kimsenin kimseye yardım etmeye gücünün yetmeyeceği bir gündür. İzin günü karar vermek bütünüyle Allah'a aittir. Ahirette, yargılamada tek bağışlayıcı, tek merci Allah'tır. Tek şefaat eden Allah'tır. 82:19'da da geçmekte. Evet, dün